Sivas'ın yöresel lezzetlerin dijitalleştirilmesi projesi kapsamında Sivas ilimize bağlı Suşehri ve Yeşilyayla köyündeyiz ve Nezahat ablayla beraberiz.
Evet.
Programımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız Nezahat abla?
Hoş bulduk, sağ olun. Domates böreği, Suşehri Yeşilyayla köyünün meşhur domates böreğinin yapımını anlatacağız.
Domates böreği. Böreğini yapacağız. Evet, malzemelerimizi alalım senden.
Malzememiz 1 kilo una, kuru maya, tuzumuz bir kaşık, bunlar harcı için.
Tuzumuz. Evet.
Harcı için, üzeri için domates, kendi organik bahçemizin domatesi, organik biberimiz, 250 gram dana kıymamız, yarım soğanımız.
Domatesi, biberimiz, dana kıymamız, yarım baş soğanımız.
Evet.
Tamam. O zaman size kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Unumuzu koyuyoruz. Bir tutam tuzumuz, mayamız, 1 kilo una yarım kilo su ekliyoruz. Bunu güzelce yoğuruyoruz. Çok fazla sulu da değil, sıkı da değil. Soğanımızı aldık. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Dinlenmesi için bıraktık, mayalanacak. O mayalanırken biz içini hazırlıyoruz. Evet, soğanımızı doğradık. Şimdi kendi bahçemizden doğal biberimizi doğruyoruz.
Evet, biberimizi ekliyoruz. Kıymamızı döküyoruz. 250 gram dana kıymamız. Ve bunları ocağa götürüyorum. Evet, birazcık yağımız ekliyoruz. Bunlar güzel kavrulacak. Bu kavrulurken ben domateslerimi doğrayacağım. Birazcık tuz ekleyeceğim. Çabuk kavrulsun. İç harcımıza kendi bahçemizden organik Selanik tohumu domateslerimiz. Kabuğunu soyuyorum. Evet, böyle kavruluyor. Evet, iç harcımız kavruldu. Domatesimizi ekliyoruz. Bir kaşık pul biber ekliyoruz. Güzel lezzet versin. Evet. Bunu bırakıyoruz. Dinlenen hamurlarımızı açmaya başlayacağız. Evet, hamurlarımız mayalandı. Şimdi domates böreğimize başlıyoruz. Evet. Küçük küçük açacağız. Böyle küçük bezeler halinde açacağız. Evet, Selanik'ten gelenler yapmış. Dededen, nenelerden başlanmış gidiyor. Evet, benim malzemem bir tepsilik. Şöyle her bir bezeye döküp Her kata yağlayıp yapıyoruz. Siz de deneyin. Son katına yağ dökmüyoruz. Açacağız bunu tepsi büyüklüğünde. Evet, böyle açıyoruz. Bir kaşık tereyağımızla tepsimizi yağlıyoruz. Hamurumuz toplanmaması için. Evet. Tepsimizi yağladık ve hamurumuzu içine alıyoruz. Şöyle hafif hafif kenar yapacağım. İç harcını koyduğumuzda taşmaması için. Hazırlamış olduğumuz iç harcımızı içerisine dökeceğiz. Şöyle organik domateslerimiz, Selanik'ten gelme tohumlarımız, kaybetmiyoruz. İç harcının birazcık soğuk olması gerekiyor ki hamuru pişirmesin. Şöyle, evet, böyle yaydık. Kenara alıyoruz ve üstüne bıraktığımız bezeyi açıyoruz. Şu an domates böreğimiz hazır. 5 bezeyle hazırlamış olduğumuz böreğimizin üstüne de 2 tane küçük beze hazırladık. Böyle küçük açıyoruz. Bu yağlamamızın sebebi börek piştikten sonra kat kat açılması. Her şeyimiz doğal, her şeyimiz organik. Unumuz değirmende öğütüldü. Olmuştur herhalde. Hazırladığımız böreğin üstünü açıyoruz böyle. Kapatıyoruz şu an.
Evet. Evet, sosumuzun suyundan birazcık üstüne böyle döküyoruz. Güzel kızarsın diye, yumuşak olsun diye. Şu an böreğimizin yapım aşaması bitmiştir. Fırında yarım saat piştikten sonra yemeğe hazırdır. Afiyet olsun. Domates böreğimiz pişti. Yarım saat fırında. Şimdi üzerine hafif su serpeliyoruz ki yumuşasın diye. Şöyle. İsteyen üstüne örtü de örtebilir. Böreğimizi servise hazırlıyoruz. Evet, böreğimiz pişti. Afiyet olsun.